Yüzümüze, alnımıza, her yere botoks yapıyoruz. Ses teline de botoks yapılır mı? Tabii ki yapılır. Gelin bugün ses teli botoksunu konuşalım. Botoks aslında bizim bakterilerden elde ettiğimiz bir tür madde. Bu maddenin temel yaptığı şey kasların kasılmasını engellemek. Vücudumuzda biz bunu güzelleşmek için vücudumuzdaki kasları, yüzümüzdeki kaslara enjekte ediyoruz. Böylece bu kaslar kasılmıyor ve kırışıklıklar oluşmuyor. Aynı şeyi aslında ses telinde de bu amaçla kullanıyoruz. Ses tellerinin kasılmasını engellemek için ses tellerine botoks enjekte ediyoruz ve ses telleri kasılmıyor. Ama ses teli botoksuna ihtiyaç duyan hasta grubu aslında çok küçük bir hasta grubu. Ve bu hastalık grubunda bir tedavi aracı olarak kullanıyoruz ses teli botoksunu. Ses teli botoksu aynen yüze yapılan botoks gibi üç ila altı ayda bir tekrarlanmaya ihtiyaç duyuyor. Ama bu hastalar için elimizdeki en iyi tedavi yöntemi bu. Ve ses teli botoksu bu hastaların sesini o kadar iyileştiriyor ki bu hastalar tekrar tekrar bu botoks olmaktan tereddüt etmiyorlar. Aynı zamanda bu işlemi de artık ameliyathanede değil poliklinik şartlarında yapıyoruz. Bu da bu işlemin yapılabilirliğini, tekrarlanabilirliğini çok arttırıyor.